Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan savaş uçakları F-16'laşıyor. İşte size 2. Karabağ Savaşı'nda yayınlarımda böyle bir çalışma olduğunu anlatmıştım. Ajanslara düşen bilgilerde bu haberler bize umut vermişti. İşte güdüm kitleri, bomba koyuyorsunuz ve güdümlenen ve bomba koyduğunuz bu aksam hedefi şaşmadan vuruyor. En çağdaş ve modern usullerle bombalar gerçekleştirilebiliyor. En önemli özelliği ne biliyor musunuz? Savaş uçaklarının gitmeden, riskli bölgelere girmeden çok uzaktan hedefleri yok etmesi. Yani uçağın modern bir hal alması ve uçağın risklerden uzak olması anlamına geliyor. Düşmanın ise tehlikeyi hissetmeden hedef olması anlamına geliyor. Yani Su-25 uçakları ne oluyor? F-16'laşıyor. Bu gördüğünüz güdümlü kitler, uçaklara entegre edilen bu güdümlü kitlerden artık şanlı Azerbaycan ordusunun uçakları, MiG uçakları ve Su uçakları da tabii ki nasibini alacak. Aslında Rusya'nın ürettiği bu uçaklardan MiG ve Su uçakları birçok ülke tarafından kullanılıyor. Ama en tehlikelisi kardeş Azerbaycan'ın olacak. Evet, onların olacak. Daha iyi anlaşılması için güdümlü kitlerde mevcut güdümsüz 1000B birimlik ve 83-50B birimlik genel maksat bombalarını havadan karaya uzun menzillik akıllı mühimmatlara çeviren kanatlı bir güdüm kitidir. Böylece mevcut bombalara her türlü hava koşulunda bakın, her türlü hava koşulunda 100 kilometrenin üzerinde bir mesafeden atıldığında hassas vuruş yeteneği kazandırmaktadır. Bu uçakların tehlikeli bölgelere yaklaşmadan güvenli bir şekilde görevlerini tamamlamalarını sağlamaktadır. Değerli kardeşlerim, örneğin Ermenistan içine girmeden, Ermenistan'a girmeden havadan, Azerbaycan sınırından hemen bu atışı gerçekleştirebilirsiniz. Açılır kanat bütünüyle uzun menzil, tüm hava şartlarında gece gündüz görev yapabilme, evet düşünebiliyor musunuz? Şifreli çalışıyor, seçilebilir vuruş açısı, fırsat hedeflerine taarruz, yol noktası takip edebilme gibi özellikler katıyor. Ve menzil arttırılabiliyor. Bu çok önemli. Özellikle hedefi vurma doğruluğu gibi birçok sistem mevcut ve özellikle NATO standartlarında bir sistem. Silahlar sisteminin özellikle F-16'larına entegrasyonu ve birçok uçağa entegrasyonu tabii ki bir sertifika gerektiriyor. TÜRKİYE bunları sağladı. Yani Azerbaycan uçakları şimdi çok daha düşman için tehlikeli.
Anadolu Kartalı 2023 tatbikatı. Şimdi bu uçağın altındaki kitlere bir bakar mısınız? Uçağın bayrak rengine bakar mısınız? Evet, Azerbaycan uçağı. Su-25 savaş uçağı çok tehlikeli bir makineye geçiverdi. Kardeş Türkiye bu uçağı bu güdümlü kitle çok tehlikeli yaptı. Ne güzel değil mi? Ne güzel. Geri kalan daha alacağımız bir sürü toprak var. Hankendi, Adere, Hocalı ve Hocavent. Birçok bu toprağı ele geçirmek ve bu sistemlere sahip olmak hepimiz için çok önemli. Yapacağımız taarruzlarda, özellikle Azerbaycan'ın yapacağı bu taarruzlarda Ermenistan topraklarına girmesine gerek kalmayacak ve böylelikle risk en aza indirilecek, hedef yok edildiği için çok daha rahat taarruzlar oluyor. Şimdi bu sistemler, özellikle bu kitler bildiğiniz üzere Akıncı TİHA'dan da atılan sistemler, en son süpersonik füze bile denenmişti. Şimdi Azerbaycan uçağının altına bir de süpersonik füzeler eklediğinizde ne güzel olur değil mi? Yani bir başlangıç oldu. Bir başlangıç başladı. Bu hassas güdüm kitleri inanılmaz bir güç sağlayacak. Bunu Türkiye sağlıyor kardeşine. Tabii ki bir müjdemiz daha var. Gökçe güdüm kiti atılmıştı geçenlerde. Yani Azerbaycan'ın akıncısı da var mı? Var. Hem Azerbaycan'ın mevcut savaş uçaklarındaki kapasiteyi arttırıyoruz. Yani son teknolojik uçaklardaki imkanları onlara sağlıyoruz. Yeni uçakları gelene kadar. Ama şükür ki Azerbaycan'ımız Akıncı da aldı. Akıncı'yı kullanacak operatörler de aldı. Yani hava kuvvetini gitgide arttırıyor. Özellikle bunları neden söylüyorum? Çok kısa bir zaman içerisinde Fransa'dan Ermenistan'a şok askeri yardımlar gelecek. Ermenistan'a savaş uçağı kazandırmak için harekete geçtikleri, tabii ki bazı obüsleri sağladıkları biliniyor. Özellikle bu obüslerden birçok obüsler, Ukrayna'da da kullanılan obüsler var. Sezar obüsleri, bunları oraya sağladıkları belirtiyor. Şimdi bazı top ve havan sistemlerinin, füze sistemlerinin de Ermenistan'a sağlanacağı ortada. Düşünün ki Ermenistan'a birkaç tane modern savaş uçağı sağlandı. Şimdi bizim bu uçaklarımız onları izlediğinde tehlikeli olmaz mı? Tabii ki olur. Yani bir nevi bu güçlü kitlerle ve bombalarla donatmazsak düşman tehlikeli olur. Bu yüzden Türkiye tedbirini aldı. Kardeşini yarı yolda bırakmadı. Ve Türkiye özellikle havadan zafiyeti olan ve daha da güçlü olması gereken Azerbaycan'a gereken desteği sağlıyor.
Karabağ Savaşı devam ederken Türkiye'nin F-16'ları Azerbaycan'da bulunuyordu. Tabii ki herhangi bir hava saldırısına karşı havadan bir koruma kalkanı oluşturmak için, Azerbaycan'a şok bir saldırıyı önlemek için, havadan bir şemsiye oluşturmak için bunlar duruyordu. Aliyev de bunu söylüyordu. Eğer bize havadan uçaklarla bir saldırı yeltenilirse bizim F-16'lar da kalkacak diye. Yani Türkiye bir zırh oluşturmuştu kardeşleri için. Şimdi hiç boş durmadı. Savaş sırasında söylemiştim. Belli bombalar, akıllı mühimmatlar yüklenecek. Özellikle bunlarla atış yapabilecek Azerbaycan savaş uçakları diye. Şükür ki o günler geldi. Artık tatbikatlarda bizim sağladığımız güdümlü kitleri kullanan bir Azerbaycan var karşımızda. Bu tabii ki önemli bir müjde ve hepimiz için neşe vesilesi. Böyle olunca sevinçli oluyoruz. Böyle olunca mutlu oluyoruz ve tabii ki çok daha seviniyoruz. Bu gibi gelişmeler tabii ki hepimiz için bir gurur. Kardeşimiz güçlü olduğunda biz de güçlüyüz. Ne yapıyorlar? Güçsüz olan devletleri işgal ediyorlar, talan ediyorlar, hiçbir şekilde müsamaha göstermiyorlar. Kimsenin kimseye acıması yok. Ne yapacaksınız? Güçlü olacaksınız. Azerbaycan'ın hava kuvvetlerinde hem uçak eksiği mevcut tehditlere göre hem de uçakların eskiliği büyük bir sorundu. Ama şimdi biz ne yapıyoruz? Azerbaycan'ın savaş uçaklarına çağdaş modern atım sistemleri veriyoruz. Bu gibi özelliklerin yanında hem telsiz, hem radar, hem elektronik harp özellikleri yönünden de tabii ki Azerbaycan'ın savaş uçaklarına desteğimiz devam edecek. Kardeşimiz şanslı. Yani uçak sanayi anlamında uçak tamiri ve bakımı, her türlü aksamın sağlanması konusunda kardeşimize sonsuz destek sağlayacağız. Sovyetlerin Türk korkusu o kadar çoktu ki askeri tesisleri, özellikle üretim bantlarını hiçbir zaman Azerbaycan'da kurmadı. Yani Türk'ün bu silahlara tanışmasını, Azerbaycan'da olmasını istemedi. Bu tehlikeyi kendilerince öyle görüyorlardı. Turan'dan korkuyorlardı. Ama korkunun ecele faydası yok. Savaşan şahinlerimiz, evet savaşan şahinlerimiz havada. Düşman ise öyle öyle bakıyor. Evet, Türkiye Azerbaycan'ın savaş uçaklarını F-16'laştırıyor. İşte gördüğümüz bu kitler muazzam bir güç. Çağdaş bir savaş makinesine dönüyor. Bu aksamları yerleştiriyoruz. Pilot kokpiti, görüş açısı ve birçok özelliğini destekliyoruz. Özellikle uçakların gövde ömürlerinin uzaması konusunda, mekanik ve her türlü dış alışım konusunda güzel ve etkili bir çözüm üreten mühendisliklerimiz var. Güçlü kuruluşlarımız var. Evet, bu müjdeyi vererek bu yayının sonuna geldim. Güzel gelişmeler oluyor değil mi? Sevinçli. Bunları haberleştirmek çok güzel. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.